Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi. Hepinize güzel bir hafta sonu dilerim. Moody's kararını açıkladı biliyorsunuz. Sürpriz oldu. Aslında ben videolarımda borsayla ilgili açıklamalar yaparken Moody's'den bir derece not yükseltimi bekliyoruz. Ama iki olabilir, iki bekleyen de var. iki olursa çok fazla sürpriz olmaz diyordum. Gerçekten de iki kademe artış oldu. Benim için sürpriz oldu mu? Evet, sürpriz oldu ama olabilir olarak da bekliyordum. Şimdi bu not artımı bize neler getirecek, neler götürecek ona başlamadan önce lütfen kanalınıza sahip çıkın. Beğenilerinizle ve küçük de olsa yorumlarınızla kanalımızı destekleyin lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu not artışları Moody's'ten çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, ekonomi yönetiminin e, tırnak içinde söylüyorum bir başarısı mıdır? Neye rağmen başarısıdır? Bunların hepsini anlatacağım. Gri listeden çıkmak bir başarı mıdır? Evet, bu da bir başarıdır. Neye rağmen başarıdır? Bunu da söyleyeceğim. Döviz rezervleri artıyor mu? Swap hariç net rezervler artıyor mu? Evet, artıyor. Bu da bir başarıdır. Fakat bunların hepsinin bir bedeli var vatandaş olarak. Ama bunun dışında yine de bir başarıdır. İleriye dönük olarak bu çekeceğimiz çilelerden sonra tünelin ucunda bir ışık görünüyor mu? Evet, ona da bakmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi Moody's bu not artışlarını kimin için yapıyor? Bizim için hiç değil arkadaşlar. Kimin için? Türkiye'ye yatırım yapacak yatırımcılar için yapıyor. Diyor ki bak ben notunu arttırdım ki hala yatırım yapılabilir seviyede değiliz. Ben bu notu arttırıyorum. Bak dikkate alabilirsin. Gelişiyorlar. Bak faizler hala yüksek. Ücret artışlarına da gitmiyorlar. Maaşlara bakın, asgari ücrette bir artış olmadı. İşte emekli maaşlarda, maaşlarında da genele yayılan bir refah payı yok. Sıkı para politikası devam ediyor. İşte neye rağmen derken bunları söylemek istemiştim arkadaşlar. C D S puanımız da düşebilir. Moody's ve Fitch, S and P kredi notumuzu arttırabilir. Bunlar hep biz istenilenleri yaptığımız için, neye rağmen? İşte vatandaşın sıkıntı çekmesine rağmen arkadaşlar. İşte faizler yüksek kalacak. Carry trade için e, yabancının hala fırsatları sürecek ve maaşlarda da artışlar olabildiğince düşük tutulacak. İşte bunlara rağmen kredi derecelendirme kuruluşları notumuzu arttırıyor. Şimdi bu borsaya yarayacak mı arkadaşlar? Borsa BIST yüz endeksi bunu fiyatlamıştı. Bir kademe not artışını fiyatlamıştı. Hatta e, kapanışta çok da fazla bir yükseliş görmedik. Yatay pozitif bir kapanış vardı. on bir bin yüz elli altı puandan kapattı. Pazartesi açılışlarda ikinci kademenin artışı fiyatlanmadığı için bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu kimse beklemiyordu. Bekleyen de çok böyle yüzde yüz beklemiyordu. İkinci kademe, iki kademe not artışını beklemiyordu.
Bu yüzden bir yükseliş gelebilir ama bu yükseliş ani olabilir. Kar satışlarına yerini bırakabilir. Birilerinin satış fırsatı olarak görebileceği seviyelerden geri dönebilir arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var ama ben bir düşüş, kar realizasyonu bekliyorum. Çünkü hala bir yabancı girişi yok. Yabancının hala yüksek faize ilgisi oldukça fazla ve bu not artışından sonra da Eylül ayı itibariyle dolar T L kurunda bir miktar yükseliş, ardından yeni bir carry trade dalgasıyla karşılaşabiliriz. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Bu arada Moody's beklentilerini de sıralamış. E, iki bin yirmi dört yılı sonunda enflasyonu kırk beşin altında bekliyor ki orta vadeli programın ilk beklentisi yüzde otuz üçtü. Sonra otuz altı ve otuz sekiz olarak güncellendi yanılmıyorsam böyle. iki bin yirmi beş yılında da enflasyonu Moody's yüzde otuz olarak bekliyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım ve Moody's'in bu not artışıyla birlikte e, S and P ve Fitch ile aynı seviyeye gelmiş oldu. Borsada on bir bin seviyesini takip edeceğiz. on bir bin seviyesinin altına gelmediği sürece yükselişler devam edecek diye düşünebiliriz. on bir bin seviyesinin altına gelmesi kar realizasyonları ve satışları hızlandırabilir. Orada da on bin dokuz yüz elli seviyesini bir direnç olarak takip edeceğiz. Bugün açılışta borsayla başlamış olduk Moody's'in not artışı nedeniyle. Biz gelelim kıymetli metaller tarafında altın ve gümüşte neler oluyor ve bundan sonra neler olacak? Arkadaşlar bir geri çekilme gördük. Buna kar realizasyonu diyebilirsiniz. Ben öyle diyorum. Ons altın benim belirlediğim iki bin dört yüz seviyesinde, iki bin dört yüz dolar seviyesinde tutunmaya çalışıyor dediğim seviyede arkadaşlar. Bunun altında iki bin üç yüz altmış seviyesi var. Orası da kuvvetli bir destek olarak çalışacak ve bilinçli orta ve uzun vadeli yatırımcının üzülüp serzenişte bulunacağı seviyeler değil arkadaşlar. Bunlar ve bu seviyenin altları yeni alımlar için sevinilecek seviyeler olarak görülmesi gerekiyor. Bilinçli yatırımcıdan ben bunu beklerim. Yorumlarda çok fazla bilinçli yatırımcı olmayan yorumlar görüyorum. Onlar için üzülüyorum arkadaşlar. Para kaybetmeye her daim müsaitler. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Gram altın tarafında iki bin altı yüzlerin üzerine çıktı biliyorsunuz. En fazla bankalar arası kurda iki bin altı yüz kırk iki seviyesine kadar çıktı. Haftayı da yüzde iki bir düşüşle iki bin beş yüz kırk sekiz seviyesinden kapattı. iki bin beş yüze kadar geri çekilebilir. Buralarda alım seviyesi olarak değerlendirilmelidir arkadaşlar. Gümüş tarafında yirmi dokuz dolar yirmi iki sent. Ons tarafında yüzde iki bir düşüş var. Ons gümüş tarafında burada da yirmi dokuz seviyesinin, yirmi dokuz dolar seviyesinin üzerinde kalıyor olması yükselişlerin devamı gelecek anlamına geliyor ve yine alım seviyesi olarak değerlendirilebilir gördüğüm seviyeler arkadaşlar. Gram tarafında gümüşte otuz bir T L'nin üzerinde olması, otuz bir T L'de tutunuyor olması da yükselişlerin devam edeceği anlamına geliyor ve alım olarak değerlendirilebilecek seviyeler. İsterseniz darphane altın sertifikasına bakalım. Her zaman söylediğimiz darphane altın sertifikası da yine fiziki altın karşılığı olan bir ürün. Hem kısa süreli al-satlar için değerlendirilebilecek küçük komisyonlarla bir ürün, hem de borsa içinde diğer hisse senetleriyle gün içerisinde dönüşüm yapabileceğiniz bir ürün olarak değerlendirebilirsiniz. Bu seviyelerde yine alım yapmak için uygun seviyeler olarak görünüyor arkadaşlar. G M S T R gümüş fonuna bakacak olursak tam önemli bir destek seviyesinden kapatmış. iki yüz T L civarında yüzde iki nokta elli sekiz bir düşüş var. Hem G M S T R gümüş fonu hem de altın S bir sertifikası Moody's'in de rüzgarıyla birlikte yükseliş gösterecek. Buna inanıyorum ve az önce söylediğim gibi hem orta uzun vade yatırım için hem de günlük al satlar için değerlendirilebilecek bir enstrüman. Şimdi arkadaşlar e, çok önemli bir konuya değinelim. Ons altın, ons gümüş neden düşmez? Onu defalarca anlatıyorum. Düşmesi için bir sebep olmadığını söylüyorum. Yeni izleyen arkadaşlarımız için hem tekraren söyleyeyim hem de kanalımızı uzun süre izleyen arkadaşlarımız ola ki kaçırmışlardır veya tekrar dinleyerek bu konudaki e, beklentileri perçinlemiş olsunlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim, aylardır söylüyorum. Eylül ayında Fed faizi indirecek, başka yolu yok diyorum arkadaşlar. Eylül ayında Fed faizleri indirecek. Eylül ayında faiz indirimi artık fiyatlanıyor. Bakın isterseniz hızlıca Fed Watch'tan bakalım. Eylül ayında yüzde doksan dört oranında Fed'in faiz indirim, indireceği fiyatlanıyor. yirmi beş baz puan. elli baz puan faiz indirimi de fiyatlanıyor. yüzde dört nokta bir. Ve bunu ben aylardır söylüyorum. Fed Eylül'de faiz indirecek. İndirmek zorunda. Çünkü e, bir resesyona girme tehlikesiyle karşı karşıya kalmak istemeyecektir. Veriler de bunu gösteriyor diye defalarca söyledim. Dünyada merkez bankaları altın stokluyor. Hindistan'ı, Çin'i, aynı zamanda bizim Türkiye Cumhuriyeti olarak altın stokladığımız biliniyor ve böyle bir durumda ons altının geri gelme ihtimali yok diye söylüyorum. Jeopolitik riskler ons altının yükselmesi yönünde en önemli etkenlerden bir tanesi. Orta Doğu kaynıyor. Çin, Tayvan, Rusya, Ukrayna. Bakın bunlar sadece gözle görülenler. Bir de görülmeyen tehlikeler de oldukça fazla. Su yüzüne çıkabilecek Balkanlarda onlarca sıkıntılı stratejik noktalar var. Bunların hepsi gerçekten çok önemli ve ons altını destekleyecek faktörler. Ve bu kadar neden varken ons altın tarafında ayrıca hem ons altın tarafından hem de dolar T L tarafından desteklenen bir de gram altın, gram gümüş var arkadaşlar. Dolar T L'deki Eylül ayında, Eylül sonunda, Ekim başında bu dar bantta beklediğimiz dolar T L'deki bir yükseliş, çok aşırı hızlı bir yükseliş olmasa da benim beklediğim otuz altı otuz yedi T L seviyesinde bir e, düzeltme mi derseniz, bir küçük devalüasyon mu dersiniz, bunun da gelmesiyle birlikte artık hem gram altında hem de gram gümüşte sağlam yükselişleri göreceğiz. Yıl sonunda üç bin üç bin beş yüz minimum bu bantta, hatta üç bin beş yüzün de üzerinde bir gram altın beklentim olduğunu da söylemiştim arkadaşlar. Bu kadar şeye rağmen lütfen siz de biraz bu dediklerimi dikkate alarak buraları alım fırsatı olarak değerlendirin ve paniğe kapılarak çok acil ihtiyacınız yoksa kıymetli varlıklarınıza sahip çıkın. Ve son olarak da arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ve özellikle de abone değilseniz lütfen kanalımı desteklemek adına bu kadar özveriye ve ücretsiz olarak yapılan bu kadar sağlıklı araştırmaya karşılık lütfen abone olarak siz de desteğinizi gösterin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımızın devamı gelecek. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.